Enteresan. Okeyim. Rekabete ben okeyim ya. TeamSpeak üçten susarım. Abi sus bir zahmet ya. TeamSpeak üç mü kaldı ya? Yapmayın abi ya. Sal abi. Gecikmesi bayağı düşük. Abi ne yapayım, gecikmeyi bok gibi gözüktükten sonra ya. Çok kötü gözüküyor abi. Allah affetsin yani. Çok kötü, çok çirkin yani. Allah affetsin. Hiç manası yok. Kalite olarak çok kaliteli bu arada. Hani T S'nin TeamSpeak'in şeye göre ses kalitesi falan bayağı farklı. Ama e-sporcu değilim abi. Ne yapayım yani? TeamSpeak beş. Aynı şey değil abi. Ya, bak- ya şöyle bir şey var abi. Ben yani şu anda TeamSpeak beşe geçmemin bir nedeni yok benim için. Yani e-sporcu değilim. Tasarım değiştirebiliyorsun, Dark Mode'a falan eklenti indirebiliyorsun. Abi niye uğraşayım bak, yani onu anlatmaya çalışıyorum. Bana bunu halihazırda yapan ve çok daha iyi yapan, arayüzü çok daha iyi yapan, bedava yapan, düzgün yapan Discord var. Niye TeamSpeak'e geçeyim? Hani düzgün bir hizmet almak için kıçımı yırtmak zorunda değilim. Bana ne yani? E-sporcu olsam evet TeamSpeak kullanırım. Çünkü oradaki bir saniye milisaniye çok önemli. Ama e-sporcu değilim. Bana ne abi? Yani artı bir şey yapsın TeamSpeak, geçerim. Daha iyisini yapsın. Daha iyisini yapmıyor şu anda görsel olarak, cart curt olarak. Yani yapamıyor yani. Yakın bile değil yapmaya ya. Yani mesela T S beşin arayüzü üç aşağı beş yukarı şeye çok benziyor. İsmi nedir? Ee, Discord'a çok benziyor ama hala çok kötü görsel olarak. Discord'da T S arasında gecikme farkı var mı? Var var. Bayağı var. Bayağı fark var. Yani T S'nin ses kalitesi bayağı farklı. Bayağı bayağı, bayağı çok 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 kaliteli Discord'a göre. Mesela ses beş on kişi üst üste konuşsun patlamıyor. Ama yani, yani TeamSpeak hala yani iki binlerde kalmış bir şey. Peki neden Discord bunu yapmıyor bu kadar teknoloji varken? Ya çok pahalı. Gerek yok. Gerek yok abi. Yani olay şurada patlıyor. Bunu bedava yapıp düzgün yapmak mümkün değil. O server kapasitesi mümkün değil abi.
Discord diyor ki görsel olarak yani abi siz arkadaşlarınızla Valorant oynarken o ses delay'inden dolayı kaybetmiyorsunuz. Kötü olduğunuz için kaybediyorsunuz. Bakın bize, ben kötüyüm. O yüzden kaybediyoruz. T S'ye geçsek yine kaybedeceğiz. Bir şey değişmeyecek ki. Doğruya doğru abi, doğruya doğru konuşalım yani. T S'den dolayı hiçbirimiz kaybetmiyor. Hani üzerine şeyi kaybediyorum. Ses kalitesi bakımından daha iyi. Ama abi kullanış bok gibi. Sen Discord'da sadece ses kalitesine uğraşmıyorsun ki. Discord bir community. Yani görsel olarak T S'ye baktığında iğreniyorsun direkt. İğreniyorsun abi, özür dilerim ama iğreniyor. Çirkin ya. Ne yapacaksın yani? Arayüzü on numara Discord'da ş-, ses kanalı var, görsel kanal var. Gifler düzgün çalışıyor. iki binlerde yapılmamışa benziyor. T S beş daha güzel gözüküyor. T S beş daha güzel gözüküyor diyenin gözü yoktur bu arada. Çok özür dilerim ama yapma. Yapma. Tamam, nasıl daha güzel? Yani iki binlerde birisine Discord'u göstermişler. Abi bunu yapabilir misin demişler. Yapmışlar. Bu mu daha güzel abi? M S N. T S üçten daha iyi. Tabii ki de T S üçten daha iyi. Ama yani abi M S N yani. Ucuz kopyası gibi. Tabii T S üçten daha güzel gözüküyor ama T S üçte T S üçte görsel yoktu ki. Ya bu çok kötü abi görsel olarak. Çok çirkin yani. Peki ne T S arayüzü kasmıyor bu kadar? Arayüz yok çünkü. Kasacak neyi var oğlum? Kasacak bir şey yok ki. Nesi kassın? F P S Discord'u öldürüyor. Abi işte dediğim gibi abi o e- e-sporcusunuz siz. E-sporcular beni ilgilendirmiyor. Yani bin kişide bir kişi için T S daha iyi demeyeceğim. bin dokuz yüz doksan dokuz kişi hala Discord'u tercih ediyor. T S evet daha kaliteli olabilir. Ama daha güzel değil, daha rahat değil. Ben e-sporcu değilim. Umurumda da değil yani o bir saniye. Benim F P S'imi de düşürmüyor. Yani birçok kişinin de düşürmüyor. Birçok kişi hatta yani günlük yani o beş F P S düşse umurumda değil hiç kimsenin. T S kullanmaz geçmez. Çünkü iğrenç gözüküyor abi. O beş F P S çok umurumda değil insanların.
E-sporcuysan tabii ki de T S kullanacaksın. O çok ayrı bir şey. Yani yok, ben imkanı yok. Ciddi. O yüzden yok yani T S'nin şu noktada geri alabilmesine imkanı yok şeyi. Yok, fanboys değil ya. Fanboylukla alakası yok. Yani arkadaşların T S konusunda söylediği şey haklı. Yani T S onların istediği her şeyi yapıyor. Ve doğru. Hani ben de e-sporcu olsam ben de T S kullanırım. Çünkü oradaki sıfır bir milisaniye çok önemli. beş kişi üst üste konuşuyor bazı durumlarda. beş kişi üst üste konuştuğunda birbirini duyabilmen çok önemli. Discord'da beş kişi üst üste konuştuğunda her şey olmaya başlıyor. Ama yani sanırım senin tek şikayetin görsellik. Görsellik değil, kullanış. U I U X. Yani bütün app'in manası. Direkt T S'de olmayan bir şey. T S'de direkt yok. Gamer Loki çok teşekkür ederim.